Sayın Hocam bağlantı koptu herhalde.
Peki hocam, bağlantı koptu, bir aksilik oldu. Kaydedemeyi inşallah kaydetmeyi yapmışızdır ama ses geliyor mu?
Geliyor. Ben sizin sesinizi alıyorum.
Peki hocam.
Ben bu sınıfa geldim.
Görüntülerden ziyade hani ilk başta çok güzel şeyler anlatmıştınız. Onları kaydetmede inşallah problem yaşamayız ama yaşayabiliriz diye ben kısa etkinliklerin çok iyi yapıldığından bahsettiniz. Çok güzel şeylerden bahsettiniz. Özellikle spor sınıfı var dediniz. Bunlar beden eğitimi ileride beden eğitimi okumu, öğret, okumak için giden öğrenciler gibi sınıfı var dediniz. Ben buraya not almıştım bunları. İlahiyat sınıfıyla ilgili bilgi verdiniz. Dil sınıfları dediniz. İngilizce ağırlıklı dil sınıflarından bahsettiniz. Gezilerden bahsettiniz. Konferans salonunuz var. iki yüz kişilik sınıflar, otuz kişilik sınıflardan oluştuğunu söylediniz. Daha sonra bu İHA aracıyla ilgili Antep'te örneğin Konya'yı temsil edeceksin. Eylül ayında mıydı hocam?
Evet, şimdi oraya geldim Hacı Ali Hocam. Ee, biz acaba bahçeyi öğrencilerimiz görebildiler mi? Tanıttık ama.
Hocam birkaç mesaj aldım. Bahçede tam görünmemiş ama yani diğer şeylerde sıkıntı yok. Yani onlardan da tekrar bahsetmemiz iyi oldu kısaca. Şimdi bu İHA olayıyla ilgili hocam.
Tamam. Böyle şey, fırsat tanıtırız. Şimdi bu İHA için çalışan öğrencilerin o, çalışmalarına geldik Sayın Hocam.
Efendim?
Şöyle bakalım isterseniz öğrencimize de bir bununla çalışmayla ilgili bilgi alalım, olur mu?
Tabii ki hocam.
Evet, burası insansız hava aracı üretim yeri. Öğrencilerimiz şu anda çalışıyorlar. Eylül'de Antep'te yapılacak olan yarışmaya hazırlık yapıyorlar. Sabahtan geliyorlar akşama kadar. Ee, isterseniz zamanımız var.
Hepsine
Zamanımız varsa öğrencimiz bilgi e, versin kısaca yapmış oldukları çalışmayla ilgili. Olur mu Sayın Hocam?
tabii ki hocam. Tabii ki memnun oluruz.
Evet, Talha öğrencimiz.
Merhaba, ben e, Hoca Cihan Robot Takımı.
Merhaba.
E, biz bu sene iki bin yirmi yılında Teknofest iki bin yirmi yarışmasına hazırlanıyoruz. E, TÜBİTAK Lise İHA e, kategorisinde Konya'da tasarım raporu sürecinde birinci olduk. Türkiye'de de seksen dört puanla e, altmış birinci sıradayız. E, bu tavanda gördüğünüz geçen sene yapmış olduğumuz Ulaş İHA isimli e, İHA'mız yaklaşık bin fite kadar çıkabiliyor. Saatte yüz otuz kilometre hıza ulaştığını kendimiz test ettik.
Çok güzel.
Ee, burası otopilot, burası otopilot bölümümüz.
Çok teşekkür ederim.
Burada arkadaşımız aracın otopilotu ve yazılımıyla ilgileniyor. Burası ise tasarım bölümümüz. Burada SolidWorks programında C A D programlarıyla e, çalışıyoruz. Şu an şu görmüş olduğunuz, şu an gözüküyor mu bilmiyorum. Uçağımız e, şu anki Teknofest, Teknofest yarışması için üreteceğimiz uçak. Tabii ki ilgisi olan varsa e, efendim
İlk defa biz mi görüyoruz bunu? Talha, ilk defa bize mi gösteriyorsunuz bunu?
ilk defa e, görüntü dondu. E, ilk defa siz görmüyorsunuz.
İlk defa biz
Yaklaşık bir hafta önce biz zaten sosyal medyada paylaşmıştık bu uçağın görsellerini. E, bir hafta sonra açıkçası sosyal medyada çok ilgi olduğunu düşünmüyorum ama ilk defa görüyorsunuz diyebiliriz.
mi? Tamam.
Ee, burada da üç boyut yazıcımız var.
Teşekkürler Talha.
Şu anki TÜBİTAK yarışmasının uçak kalıplarının üretimine başladık bugün. Şu an e, kalıp parçalarını üretiyor.
Çok güzel.
Evet Sayın Hocam, e, öğrencilerimizden ilgisi olan varsa bekliyoruz. Burası e, böyle çalışmaya devam ediyor. E, sınıflarımızı görmüştük. Tekrar şöyle gösterelim. E, bir de aşağıda kütüphanemiz var hocam.
Tekrar bir daha.
O e, Edebi Eserler Kütüphanesi. Diğer kütüphane uzakta, İslam eserleri e, ama en azından Edebi Eserler Kütüphanesi'ni e, gösterebiliriz. E, kütüphane önemli.
Tabii ki hocam.
Kitaplar önemli. Ondan sonra bahçeye görmemiş herhalde öğrencilerimiz. Bahçeye tekrar e, çıkalım inşallah.
İnşallah.
Kütüphane zemin katta mı hocam?
Evet, e, Edebi Eserler Kütüphanemizi yeni oluşturduk. Bu yıl sene başında oluşturduk. E, şimdilik masaların sandalyelerini yeni aldık. Bu yıl biraz daha çalışma yapacağız. Burası zemin kat. E, zemin katta bu şekilde kütüphanemiz. B bloğunda, bodrum katında İslami eserler var.
Evet.
Arkadaşlar, e, hocam mesela edebiyat dersini, coğrafya dersini bazı arkadaşlar burada iş, işlemek isterlerse geliyorlar. Bir sınıflık masamız ve sandalyemiz var. E, burada derslerini işleyebiliyorlar. Ben bahçeyi de tekrar herhalde görmemişler. Gezdireyim.
Kısa bir gösterirseniz değerli hocam.
Tamam. Burası da bizim girişimiz hocam. Girişi ben yeni yaptırdım. Burası giriş.
Çok güzel hocam. Elinize sağlık.
Önem veriyoruz. Dezenfekte aracım, aracımız hemen önünde. Okulun girişinde her, hem A blokta hem B blokta var. Gelen misafirlerimiz dezenfekte ediyorlar ellerini. Bahçemiz burası hocam. Bahçede tasma çeşmemiz var. E, şadırvanlarımız var. Kamelyalarımız var. Ağaçlarımız var. Okulumuz B blok burası. Burada giriş A blok. Halı sahamız var. Ağaçta halı saha. Burası da Tatbikat Camisi.
Halı sahası var.
Hocam burası bizim okulun Tatbikat Camisi. Her cuma burada öğrencilerimiz çıkarlar, isteyen öğrencilerimiz buraya çıkıyor. Namaz kıldırıyorlar. Burası halı sahamız.
Halı sahada geniş mi hocam?
Efendim?
Halı sahanın boyutları geniş mi?
Yani e, normal şeyleri aynı zannedersin. Belediye e, yaptırmış daha önceki dönemlerde. Ben müdür olmadan önceki dönemlerde yapılmış. Halı sahamız bu şekilde.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel.
Gece ışıklandırması var. Gece maç yapabiliyoruz burada. Bunun üstü file vardı Sayın Hocam. Ee, iki yıl önce, üç yıl önce bir kar yağmıştı. O kardan dolayı aşağıya çökmüş, bozulmuş, demirleri falan bozmuş. Onu iptal ettik.
Bu şekilde Sayın Hocam.
Bekir Hocam çok teşekkür ederim. Ben oradaki yayın kesildiği için bir daha şunları kısaca üstünden geçivereyim. Yani sınıflarınızdan bahsettiniz. otuz sınıflar olması gerektiğini düşündüğünüzü söylediniz zaten siz. İlahiyat sınıfından bahsettiniz, sınıfından bahsettiniz.
Evet.
Çok güzel bu projeler. Spor sınıfı diğer okulların çok önünde bir proje bence. Gezilerle, sosyal etkinliklerle devamlı ilgilendiğinizi söylediniz. Bireysel sporlarda özellikle beden eğitimi öğretmenlerinin çok çalıştığını söylediniz. Yani o ortaokul ve lise beraber oluyor. Bence bunun artısı da olduğunu düşünüyorum ben kendi adıma. Siz de bunları en iyi biçimde zaten bu artıyı güzel bir şekilde artıya çeviriyorsunuz çocuklar için. Ben size Antep'te yapacağınız yarışmada da şimdiden başarılar diliyorum.
İnşallah. Duayı bekleriz.
Size ve Talha'yla birlikte diğer öğrencilerinize. Onun da takipçisi olacağım. Merak ediyorum. İnşallah çok iyi bir dereceyle dönersiniz hocam. Oraya katılmış olun.
İnşallah, inşallah Sayın Hocam. Biz gelişmeleri sosyal medyadan, bizim okulumuzun sosyal medya e, adresleri var. Hoca Cihan A İ H L diye girildiği zaman e, Instagram'da, e, Twitter, YouTube e, var. E, sosyal medyada tüm e, hesaplarımız var. Oradan takip edebilirsiniz.
Teşekkür ederim Bekir Hocam. Sizle konuştuğuma, tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben memnun oldum. Ben teşekkür ediyorum.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun diyorum. En kısa sürede
Öğrencimize inşallah hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.